Deniz Akkaya geçtiğimiz haftalarda iş insanı Efe Önbilgin ile evliliğinden dünyaya gelen kızı Ayşe Önbilgin ile yaşadığı bir tartışmayı sosyal medya hesabından ifşa etmişti. Akkaya kendi isteğiyle Çocuk Esirgeme Kurumu'na gönderdiği kızını devlet koruması altına almıştı. Yaşanan bu gelişmelerden sonra Efe Önbilgin on beş yaşındaki kızının velayeti için dava açmıştı. Önbilgin ilk duruşmada yaz tatilinde yanında bulunması adına kızının geçici velayetini almıştı. Geçici velayetin Efe Önbilgin'e verilmesinin ardından Deniz Akkaya'nın kızgınlığı iyiden iyiye arttı. Akkaya yine eski eşine hedef aldı. Öyle kapının önünde fotoğraf çektirerek baba olunmuyor. Vakit harcayacaksın, emek vereceksin, çocuğunun isteklerini kendi çıkarlarının önüne koyacaksın. Bugün şartlar bunu gerektiriyorsa, eğer ülkenden çıkamıyorsan çocuğa hayatı zindan etmek yerine imkanların var. İlk yaz tatilinde baş başa baba kız aşk yaşarsınız. Yaptınız şovunuzu. Şimdi sıra gerçek babalıkta. Okula götüreceksin, geri alacaksın. Spora götüreceksin. Evde arkadaşlarını ağırlayacaksın. Konsere götüreceksin. Alışveriş yapacaksın. Aile büyüklerine götüreceksin. Her ne kadar istemesen de baba olmak fotoğraftan ibaret değil. Bunun net çizgilerle çizilmiş gerekleri var. Sizin derdiniz bambaşka. Öyle bol keseden atmakla babalık olunmuyor. Bugünü çok iyi hatırlıyorum. Sen Peru'da uyuşturucu batağına düşmüşken ben kızımın geleceği için belki de bir daha karşılaşma imkanı olmayan insanlarla bir araya getirdim. Ülkesini bilsin, ülkesinden farklı insanlarla tanışsın. Sen yine programına bakıp çocuktan kaçarken, telefonlara çıkmazken ben ona hayatı öğretmeye çalıştım. Defalarca kez deprem bölgesine birlikte gittik. Bunların hiçbirini yaşamamış bir adam bir fotoğrafla baba olduğunu hiç kimseye ispatlayamaz. Hele kendine mümkün değil. Evet, doğru. Disiplinli bir anneyim. Hayat sadece Tarabya'daki okulundan, derslerinden ibaret olmadığını göstermek için hiç gerekmediği halde onu her yere taşıdım. Pişman mıyım? Hayır. Yoruldum mu? Çok. Hangi doğum gününde yanındaydın? Birinci doğum gününde bile tenezzül edip gelmemiştin. Şimdi bir fotoğrafta babacılık oynamak peşindesin. İnan bu kez en azından hukuki süreçte olduğunuz için göz boyamak için doğru davranmanı beklerdim ama nafile. Senin hamurun bozuk. Bu fotoğraf için okulda bir kompozisyon yazmıştı. Neden senin bir tane fotoğrafın yok bu şekilde çocuğunla? Bu arada ben çalışıyorum. Bu benim setim. Dadı yok. Kimse yok. Hem çalışıyorum hem de oynuyoruz. Bu yollardan geçmeyen hiç kimse bana akıl vermesin. Hiç hastaneye götürdün mü çocuğunu? Hiç sağlık sigortasını yaptırdın mı? Hiç ateşini düşürdün mü? Benim ünlü bir kadın olmam üzerinden bana itibar suikasti yaparken arkana dönüp bir bakacaksın. Sen bu yola hiç emek vermiş misin? İfadelerini kullandı. iki bin yirmi birde evlenen İdo Tatlıses'le Yasemin Şefkatli iki bin yirmi dördün Ocak ayında ikiz bebeklerini kucaklarına almıştı. İlk kez anne baba olma sevincini yaşayan Yasemin'le İdo tek yumurta ikizi olan erkek bebeklerine İbrahim Hayal ve Sinan Emir adını vermişti. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanan ve günlük hayatlarından kesitler yayınlayan çift doğumdan sonra ikiz bebeklerinin yüzünü ilk kez gösterdi. Oğullarıyla birlikte çektirdikleri aile fotoğraflarını yayınlayan çiftin paylaşımları takipçilerinden yoğun ilgi gördü. Takipçilerinden biri "Ay bu çocuklar çirkin" şeklinde yorum yaptı. Yasemin Şefkatli söz konusu yorumu ifşa ederek "Tam diyorduk ki nerede kaldı bu içi sevgiyle dolup taşmış yurdum insanları" şeklinde tepki gösterdi. Şefkatli ardından "Emir çok üzüldü, gidip biraz süt içecek" cümlesiyle olumsuz yorumda bulunan kişiyi tiye aldı.